Hocam ağzımda sahurdan kalma bir tane pirinç kalmış. Ben onu niyetlendikten sonra yuttum, orucum bozuldu mu? Hocam dişlerimi fırçaladım, orucum bozuldu mu? Bozulmadı. Yandık sevda ocağında hep gül olsun. Seviyorum. Ya nasıl seviyorsun? Bir çiçeği koklar gibi seviyorum. Hayvan gibi sevenler de var bizim ülkemizde çok. Hepsi farklı sevmeler.
<laughs> Yine sıçıyorlar.
Hocam ayıp oluyor ama. <laughs> Double kill falan yapıyormuş. Merhabalar klarnet severler. Pratik Klarnet kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir soru cevap videosu yapmak istedim. Dün Instagram hesabımda bir hikaye paylaştım. Sizin sorduğunuz soruları cevaplayacağım diye. Genel geçer soruların üstünden de geçeceğim. Fakat daha çok yeni sorulara cevap vermek istiyorum. O yüzden burada yer almayan soruların soranları için şimdiden özür dilerim. Ama daha önce cevapları verildiyse internetten bakabilirsin. Ama Google'a ya da YouTube'a yazdığınızda cevabı olan bir soruya tekrar cevap vermek hem benim için hem de bu videoyu diğer izleyenler için zaman kaybı olacaktır. Videoya başlamadan önce soruları telefonumdan okuyacağım. Bu güzel telefon kabını bana yollayan Klarnet Store'a teşekkür ediyorum. Eğer edinmek isteyen olursa kartlara linkini koyacağım. Siz de kendi telefonunuza böyle güzel bir klarnetli kap alabilirsiniz. Şimdi gelelim sorulara. Tümünü gör dedik. İniyoruz aşağı. Hocam barilin sese etkisi nedir? Öneriniz var mı? Hocam barilin sese etkisi nedir? Öneriniz var mıdır? Teşekkürler demiş bir arkadaşımız. Barilin sese net bir şekilde etkisi var. Ama ton dediğimiz şey özgün bir şey. Yani aynı klarnet, aynı baril, aynı kamış, aynı kelepçe, aynı ortam, aynı ısı olsa, aynı nem dahi olsa farklı şahıslar çaldığında klarnetin tonu değişiyor. Bu birazcık bizim üflememizle, ağız çene yapımızla alakalı bir durum. Fakat sese net bir etkisi var. Geçen haftalarda İstanbul'a gittim. Ses mühendisliği için birlikte çalıştığım, ders aldığım hocam Metehan Köktürk'le birlikte 3 farklı klarnette 7 farklı barili denedik. Ve çok değişik sonuçlar elde ettik. Şöyle özetleyebilirim bu araştırmayı. Daha çok uzun süreler ve çok uzun varyasyonlar gerektirecek bir net sonuç sunmam için size. Ama peşini bırakmayacağım. Çok da hoşuma gitti bunları böyle kurcalamak, içine dalmak. Grenadil, sakız ve mopani barillerde pes frekanslarımızın, özellikle ilk oktavımızın daha güçlü olduğunun farkına vardık çıkan sonuçta. Şimşir, taş ve kokobola'da mesela mid ve tiz frekansların daha fazla güçlendiğini, daha fazla parlaklık dediğimiz şeyin olduğunun farkına vardık. Aslında bu birazcık daha böyle bizi sorulara yöneltiyor. O zaman hangi barili almalıyım, en iyisi hangisi gibi bir sonuç çıkıyor. Soru geliyor daha doğrusu. Şimdi bu birazcık öznel bir konu.
Klarneti hangi aralıklarda daha fazla icra ediyorsunuz? Ya da işte kayıt müzisyeniyseniz size ya Kıvanç işte burada pes pes takıl, ilk oktavdan alttan yürü ya da Kıvanç burada kopart işte 3. 4. oktavlara çık diyorsa aslında ona göre bir baril takmak aldığınız lezzeti arttıracaktır. Hala araştırma sürecindeyim. Evet, tona etkisi, tona değil, tınıya, tınıya değil, sese etkisi var. Ama üzümü kiraz yapacak kadar büyük bir etki değil. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Yemeğe attığınız baharat gibi. En nihayetinde klarnetten çıkan ses sizin nefesinizle ve dudağınızla alakalı. Daha sonrasında bunlar küçük düzeltmeler ya da küçük nüanslar ekleyebiliyor sese. Devam ettik. Günde kaç saat çalışıyorsun demiş. Eskiden çok çalışıyordum ama şu an ders yoğunluğundan ötürü birazcık kendi idmanlarımı aksattım. Bununla da canım çok sıkılıyor. Bir ayar vereceğiz buna zaman içerisinde. Ama buna şöyle bir şey cevap verebilirim. Amatör biriyseniz günde hani minimum minimum ya yarım saat çalarsanız eğer bu sazı kendinizi mutlu edecek kadar çalmayı öğrenebilirsiniz. Ha üstüne çıkmayın demiyorum. Çıkın 1 saat, 2 saat, zamanın varsa 5 saat. İyi klarnetçi olursunuz. Ama hobi olarak yapanlar için günde minimum yarım saat klarnete dokunmasını tavsiye ediyorum. Hocam süslemelerle ilgili video çekmiştiniz. Bir de name vererek süsleme için ipuçlarınız olur mu? Şimdi süslemelerle ilgili bir video çekmedim. Asla da böyle bir şey, yani burayı böyle süsleyelim diye bir şey yapmam. Çünkü bunlar da özgün melodiler. O yaptığım şey aslında hani mesela o süsleme dediğiniz şey bir notanın süresi içerisinde farklı bir bağlantı melodisi kullandırıyorum. Mesela do, re, mi, fa, mi, re, fa. Nota böyle gider. Ben ne yapıyorum? Do, re, mi, fa, mi, re, fa, la, sol, fa, mi, fa. O fa'nın süresine kendi içimde hissettiğim duyguyu ekliyorum. Yani onunla değiştiriyorum. Bu şey gibi. Sen nasıl seviyorsun? Abi ben çok seviyorum. Ya nasıl seviyorsun? İşte bir çiçeği koklar gibi seviyorum. Bir şiiri ilk defa okur gibi, ilk defa akşam üstüne güneşi batırır gibi. Hepsi farklı sevmeler. Ya da hayvan gibi sevenler de var bizim ülkemizde çok. Onlara tilt oluyoruz tabii. Gerçi hayvanlar ne kadar güzel seviyor insanları. İnsanlıktan nasibini almamışlar diyelim burada da. Kadın haklarını her zaman destekliyoruz. Böyle bir <laughs> sosyal mesaj da vermiş olalım.
Kamu spotu.
Bir sinirlendim bir tatlı. Bunun için benim tavsiyem şu. Etüt yapın abi. Etüt yapın. Metronomla çalışın. Yani bir süre içerisinde yapabileceğiniz, kurabileceğiniz farklı cümleleriniz olmaya başlasın. Yani bu ezberlenip çalındığı zaman o zaman herkes aynı klarneti çalıyor. Bu da bana göre bir şey değil. O yüzden bol bol etüt yapmanız lazım süsleme yapmanız için.
Yarınki video parça çalışması mı olacak? Hayır, soru cevap videosu olacağını <laughs> zaten söylemiştim. Hocam okuyalım, birbirimizi anlayalım. Hocam Doğan Uğraş yaptığı klarnetten memnun musunuz? Mükemmel klarnet. Klavye anlamında, akord anlamında bunun için böyle harbiden özel bir video çekeceğim. Saza böyle tatlı tatlı da alıştım. Hani bir üflemeye başlıyorsun. Mi, fa, sol, la, si, do, re, mi yapıyorsun yani. Bu arada detone oldum da olsun. Çatır çatır böyle hepsi 12'de geliyor. Eğer doğru üflemeyi öğrendiysen klarnet mükemmel. Klavyesi inanılmaz rahat. Ağaç kalitesi mükemmel. Yani kesinlikle mutluyum, memnunum. Doğan abinin ellerinden öpüyorum. Verdiğim bütün her bir lirasının da helal olmasını istiyorum Rabbimden. Mükemmel bir klarnet, kesinlikle tavsiye ediyorum. Udemy gibi yerlerde video paket şeklinde sıfırdan klarnet öğretmeyi düşünüyor musunuz? Şu an için YouTube'a yetişemiyorum. Kendi öğrencilerime yetişemiyorum. Udemy çok kaliteli bir platform ve hani belirli bir bedel ödeniyor bunun için. Daha böyle kurumsal olarak ilerlemek gerekiyor orada. Burası aslında birazcık da benim pandemi döneminden hep evdeyim, hep dersteyim. Birazcık da böyle insanlara kendi mizacımı, işte kendi düşüncelerimi anlattığım bir platform olarak da kullanıyorum. Şu an için bu kadar ciddiyet beni yorar. O yüzden henüz düşünmüyorum. Ama ve lakin Mert Can Selçuk abim, hocam Udemy'de bunu yaptı ve çok kaliteli bir şekilde yaptı. Eğer koyabiliyorsam onu da şimdi kartlara koyuyorum. Mertcan hocamızın yaptığı Udemy eğitim paketinden faydalanabilirsiniz. Ustam, YouTube'a katıl butonu ekleyip ekstra videolar paylaşacak mısın? Ben bunu düşünüyorum. Çünkü YouTube'a zaten çalışıyorum. Geleneksel Türk müziği nazariyatı ile ilgili böyle bir planım var. Ama bunun için birazcık öğrenci sayımı azaltıp birazcık da böyle hani nasıl diyeyim, videoları daha rahat rahat kaydedebileceğimiz, işte videoyu sadece sözel olarak değil görsel olarak da sizlere bir şeyler hazırlayabilmem gerekiyor. O yüzden bunun da biraz zamanı var. Ara ara böyle hevesleniyorum ama maalesef zaman bulamadığım için henüz gerçekleştiremedim. Öğrencilerinizle ders yapma şekliniz nasıl hocam? Nasıl bir yol izliyorsunuz? Şimdi birincisi, ben bir öğrenciyle çalışmaya başlayacağım zaman ilk dikkat ettiğim şey şu. Birbirimizle anlaşabilecek miyiz? Yani sohbetimiz tutuyor mu? Klarneti kenara bıraktığımızda, örnek veriyorum kameranın arkasındaki Emre, benim öğrencim olacak. Abi o klarnet bizim aramızdan çıktığında da biz sohbet edebiliyor muyuz? Ben ona bir şey öğretebiliyor muyum? O bana bir şey öğretebiliyor mu? Genelde öğrencilerim yaş olarak benden büyük, akranlarım da var. Kendimden küçükler de var ama çoğu benden büyük.
Ve hayatta nasıl diyeyim, çoğu insanın imrenerek bakacağı ailelere, çok şükür diyeyim, maşallah diyeyim, hepsine nazar değmesin ve işlere sahipler. Benim dikkat ettiğim şey böyle olmasa dahi anlaşabiliyor muyuz? Yani bir şeyler paylaşabiliyor muyuz? Eğer böyleyse zaten derslere başlıyoruz. Başladığımızda ilk dikkat ettiğim şey, daha doğrusu ilk yaptığımız şey şu. 1. Klarnette akortlu üflemek. Akort cihazını açıyorum. Nasıl kullanılacağını öğretiyorum ki bunu zaten daha önce Bek, Kamış ve üfleme diye bir videoda anlatmıştım. Bakabilirsiniz. Önce bir akortlu üflemek nedir? Dudağımı salarsam ne olur, sıkarsam ne olur? Bunu öğretiyorum. Daha sonra iki oktavdaki sesleri öğreniyoruz. Bu genelde bir derste hallediyor bu ikisi. Ondan sonra bir şarkı çalıyoruz. Sonra iki oktavdaki kromatik sesleri mi, fa, fa diyez, sol, sol diyez, la, bunu öğretiyorum. Ondan sonra zaten klarnete hali hazırda alışmış oluyor. Üçüncü oktavı oturtuyoruz. Ve artık öğrencinin öğrenme yöntemine göre. Çünkü kimisi işte saz semayesi, oyun havası, peşrev çalmayı seviyor. Kimisi sanat müziği çalmayı seviyor. Kimisi pop çalmayı seviyor. Öğrenciye göre şekil alıyoruz ama etüt yapmaya sürekli devam ediyoruz. Kendi öğrencilerimden kurduğum bir WhatsApp grubu da var. Oraya da mesela derslerden ayrı etütler atıyorum. Çok da kolay olmuyorlar genelde. Bu şekilde eğitime devam ediyorum. Benim için nota önemli abi. Yani tabii ki kulaktan da hani meşk usulüyle de öğretiyorum ama artık teknolojik bir çağda yaşıyoruz ve telefonda hani birazcık sıkıldığında ya da işte sürekli buna bakıp videoyu geri alıp videoyu geri alıp yapmaktansa hani aç notayı, koy önüne, aç metronomunu, çal. Başarıya götüren altın anahtar bu. Notayla baştan sona şarkı çalmak değil. Notayla etüt yapabilecek kadar nota bilmek kafi benim için. Bu şekilde eğitimim. Hocam sağ baş parmağınızda nasır var mı? Var. Çok az da olsa var. Yani arada onu böyle kopartıyorum ama oluyor. Çaldıkça oluyor. Hocam İzmir'de klarnet tuşelerini parlatmak için, güderileri değiştirmek için vesaire nereyi önerirsiniz? İzmir'de soruyorsanız tabii ki Dore Müziği öneriyorum. Tayfun abi, Abdullah abi. En güvenerek rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Klarnete yeni başladım. Pesteki la'yı çalarken bazen parmağım yetişmiyor. Yetişse de demiş ve 3 nokta gelmiş. Harf kapasitesini doldurmuş. Parmakların yetişmemesinin temel sebebi şu. Klarneti çok sıkıyor. Sıktığımız zaman bakın.
El nasıl kalıyor? Ben klarneti böyle tutuyorum. Sıkmak, dokunmak. Dokunduğun zaman, şimdi bunu ayrıca bunun için özel bir video çekeceğim. İçeriğini anlatmayacağım ama bu hani sıkınca ne oluyor, elimi gevşek bırakınca ne oluyor, bununla ilgili mükemmel bir video çekeceğim. Bu sorunun cevabı şu: sıkmayın klarnet, dokunun. Yani şöyle düşün, bu klarnetin gövdesi, benim parmaklarım klarnetin içine geçmeyecek, dokunacak. Eğer bunu yaparsanız el kaslarınız rahat ettiği için böyle perdenin kaymasıdır, yukarı kaçmadır ya da yetişmemedir gibi bir sorun kalmayacaktır zamanla. Farklı enstrümanlarla beraber çalarken Si'den veya La'dan ve benzeri çalma nasıl olduğunu anlatır mısın? Şimdi bunları anlattım. Hatta geçen hafta mı paylaştık minör dizileri?
Minör gamlar.
Hemen onu da bari kartlara ekleyeyim. 3. kart hakkımı da kullandım. 5 kart hakkım var bir videoda. Anlattım. Buradan izleyebilirsiniz. Bizim Batı müziğiyle aramızda 2,5 ses fark var. Onların do'su bizim do, re, mi, fa'mız oluyor. Aramızda bir ses farkı var Türk müziğiyle. Daha doğrusu klarnetle piyano, batı çalgıları arasında. Onu videoda anlattım. Bakabilirsiniz. Bunu da işitsel olarak öğrenebilmek için ne yapmak gerekiyor? Bol bol dizileri çalışmak gerekiyor. Geçenlerde YouTube'da biri yorum yazdı bununla ilgili. Hocam bunları ezberleyelim mi diye. Ezberlemeyin. Zaten çalıştıkça o tını sizin kulağınıza oturuyor. Ve hani abi diyorlar mesela, atıyorum re minör çalıyoruz. Bizde ne oluyor? Re, mi, fa, sol. Ha, ben sol minör çalacağım. Solden başlayıp böyle tık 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 parmaklar otomatik bir şekilde çıkıyor. Ya da yanlış bir ses bastığında bu dizide yoktu deyip onu yani yarım ses tiz ya da yarım ses pes otomatik geçiyorsunuz. Önemli olan tekrar etmek, ezberlemek değil. Amati 340 vs Doğan Uğraş Cocobolo karşılaştıracak olursak ne söyleyebilirsiniz? Şimdi bu birazcık gene özgün bir konu. Aslında bizim çalgımızda pek çok şey kişisel. Bende Amati vardı, 340'ım da vardı, 640'ım da vardı. Doğan abinin sazını aldım. Bana bayağı bir işkence çektirdi. Kıvanç dedi 20 dakika çalacaksın bunu bir süre. Günde 20 dakika çalıyordum. Hani ondan sonra Amati'yi elime aldığımda bana çok kaba geliyordu. Ben Doğan abinin tek atacağını <laughs> düşünüyorum burada. Double kill falan yapıyormuş. Yani biri de çıkar der ki hayır kardeşim o klarnet çalmayı mı biliyor? Klarnetten ne anlar ki? Amati gibi bir saz varken ne? Ben onu beğeniyorum. Biri çıkar Klingson'u sever. Kimisi Akıneri klarnet sever. Kimi Hüsnü klarnet sever. Ki yerli klarnetlerimiz gerçekten Hüsnü klarnet olsun, Akıneri olsun. Doğan abinin klarnetini zaten ben çalıyorum. Ahmet Özdemir olsun aynı şekilde.
Çok çok daha iyi. Çünkü niye? Bu coğrafyada yapılıyor. Bizim sorunumuzu birinci elden. Doğan abinin numarası var, arayayım. Ya Doğan abi benim klarnetimde böyle böyle oldu. Biliyorum ki Kıvanç klarneti yolla bana ya da getir abicim der. Neyse çözer ve tecrübe edinir. Doğan abiye bayılıyorum. Çalışma prensiplerine de bayılıyorum. Bir daha o olmaz yeni klarnetlerde. Ki zaten klarnet mükemmel bence. Ben Doğan abiyi tercih ederim. Klarnet serüveninden biraz bahseder misin abi demiş. Valla dostum aslında müzik serüvenim dediğim gibi ben çok küçük yaşta Ceza'nın Medcezir albümüyle hip hop'la tanıştım ve ben müziği öyle sevmeye başladım. Hala hip hop dinliyorum. Hem de ciddi anlamda hip hop dinliyorum. Hem underground dinliyorum hem de lisanslı albümleri de artık hip hop rap kültürü Türkiye'de de popüler olmaya başladı. Fakat şöyle oldu. Yani hip hop'un bir okulu yok. Sokakta şey yapıyorsun, hani tecrübe ettiğini müziğe dökmüş oluyorsun. Neden hip hop seviyorum? Yani işte sanat müziğini mesela seviyorum sanat müziğinde ya da arabesk mesela bana göre değil abi. Killa Rap diye bir şarkı var. Islamic Force'un, Killa Hakan'ın ilk şarkılarından bu arada. İlk Türkçe rap grubu. Orada diyor yani arabesk bana göre değil abi. Ben sahip olduğum ya da gördüğüm problemi ya da yaşadığım duyguyu işte lanet olsun bu dünya, lanet olsun bu sevgim dırıp dırıp diye değil. Bu demek değil. Tabii ki Müslüm mesela, deli gibi Müslüm dinliyorum. Azer Bülbül çok severim. Yandık sevda ocağında hep gül olsun seviyorum ama sürekli bunu icra etmek ya da sürekli bunu dinlemek benim ruhumu karamsarlığa sokuyor. Ve ben hayatta gördüğüm şeyleri birazcık daha eleştirel yapıyla yaklaşmayı seviyorum. Ve benim müzikal zevkim hip hop'la gelişti. Fakat bunu okumak istedim ya, öğrenmek istedim. Ben işin bilimini, yani burada şimdi görüyor musunuz bilmiyorum, o sesin titreşimini. Mesela bana bunları incelemek, işte frekans yapısında ne oluyor, ne bitiyor. Mesela baril konusu. Alıyoruz diyoruz ki abi bunun tonu, bu benim tonumu çok güzel yaptı. Abi senin tonunu güzel yapmaz. Sen o frekans aralığında, o ağacın yapısını güçlendirdiği frekans aralığında çalmışsındır. Keyif vermiştir sana. Ama bu bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Ben bunları araştırmayı seviyorum. İşte klarnetin mekaniğini araştırmayı, kullanılması gereken ağaçları araştırmayı. Ve benim için mesela okulu kazandıktan sonra bir sazende olmak, ne saz çalan arkadaşlarım var. Mesela Murat Küçük Hoca var. Akranlarımdan gerçekten sanat müziğini böyle muah çalan adamlardan bir tanesi. Ellerinden öpülür yani. Hani o adam varken kalkıp ben klarnet çalıyorum, klarnet sanatçısıyım demek zaten haddime değil benim. Ben işin bilimsel kısmı ile ilgilenmeyi tercih ettim. Nitekim şu an yapmak istediğim de sevdiğim müzikle sazımı birleştirip bir müzik yapmak istiyorum ilerleyen zamanlarda. Ama bunun eğitimini aldım ve İnsanlara bunu neden bildiğim bilgileri saklayayım? Klarnet eğitmeni olarak da hayatıma devam ediyorum aynı zamanda. İşte böyle geldik bugünlere. Underground Rap'ten. Bu gece sokaklar panik ve hadise, yalanlar aldatma, her şey yolunda. Killa Hakan. Kral adamsın demiş. Ben kral falan olmak istemiyorum ya. Ben pespaye bir adamım aslında. Çok rahat. Kamera karşısında biraz şekilli şüküllü duruyorum da. Şu pandemi bitse İzmir tayfayla bir toplanacağız. Onların hep videosunu atacağım. Çok aslında şeyimdir. Aman bana ne ya, bir adamımdır. Bir şarkının notalarına bakarak tonunu nasıl anlayabiliriz? Şöyle anlayabiliriz. Eğer parça pop veya batı müziği ise arızalarına bakarız. O bize direkt hani ne minör ne majör olduğunu söyler. Eğer Türk müziği ise önce karar sesine bakıyoruz. Ondan sonra donanımına bakıyoruz. Ondan sonra seyrine bakıyoruz ve o şekilde ne olduğunu anlıyoruz. Devam ettik. Tombul barel sesteki etkisini söyleyer misin? Tombul barelin etkisini cevapladım bunu. Hani tombul olmasının etkisini değil, ağaç farklılıklarının etkisini konuştum bu arada. Bu ekstra ayrı bir konu ama bunu araştırabilmem için sponsora ihtiyacım var. Çünkü pek çok farklı deneme yapılmak gerekiyor. Hani mesela işte şu şekilde bir tombul baril var. Alttan damla var. Bunların iç yapıları da farklı farklı olabiliyormuş. Bunlara da para lazım tabii ki. Olacak ama ya zamanla. Güzel sonuçları elde edip paylaştıkça. Klarneti flüt gibi çalıyorum. Tabii yeniyim henüz. Bu normal mi? Normal. Çünkü niye? Alper hocamın çok güzel bir lafı var. Türk müziği iki nota arasındaki münasebettir diye. Klarnetteki ton da bekle kamış arasındaki münasebet. Bir de bunun arasına nefesin yumuşaklığı giriyor. Nefesin ısısı giriyor. Dudağın pozisyonu giriyor. Bu zamanla çala çala gelişecek ve değişecek olan bir şey. Hani ben en iyi beki aldım. Ben en iyi barili aldım. En iyi klarneti aldım. Perdeleri altın. En iyi hocadan ders alıyorum. Hop böyle hani bir hap gibi yuttum. Evet ben artık Hüsnü tonundayım. Yuttum ben Kirpi Bülent gibi çalıyorum. Olmuyor. Zaman ayırmanız gerekiyor ve size özgün oluyor tonunuz. Bakalit klarnetten ağaca geçmek mi? Baril kalak değişimi yapmak mı mantıklı? Şimdi bakalit klarnet ve ağaç klarnet arasında tını olarak farklılık var. Çünkü farklı malzemeler. Bana kalırsa mesela ben şundan yanayım. Öğrencilerime de hep bunu söylüyorum. Eğer abi benim param var ben harcayacağım buna ya da bu benim tutkum, ben dişimden tırnağımdan arttırıp ağaç bir klarnet çalmak istiyorum demiyorsanız hani ağaç alırsan klarnetinin tonu çok çok daha güzel olacak. Yalan değil abi, olmayacak. O kadar büyük bir değişiklik olmuyor. Oluyor diyen de yalan söylüyor. Deneyelim, varsa biri bakalit klarnet çalan İzmir'de gelsin yanıma, ben ağacın değiştireceğine inanıyorum desin.
Yapalım. Amatörde değiştirmiyor. Profesyonellerde de şöyle değiştirmiyor. Adam dudağıyla kotarıyor bunu. Bence amatör biri ağaç klarnet alarak hem sazı riske atmamalı hem de cebine yazık etmemeli. Çünkü bakım periyotları var ve pahalıya çıkıyor bakalit bir klarnetin bakımından. Ağaca bakmak gerekiyor, soğuktan korumak gerekiyor, sıcaktan korumak gerekiyor, nemden korumak gerekiyor, güneşten korumak gerekiyor. Gerekiyor da gerekiyor ama bakaliti çıkart, -5 derecede çal, hiçbir şey olmaz, daş gibi çalarsın. Hadi ağaç klarneti çıkart, ne oluyor? Ne yapabilirsin? Baril ve kalak tınıyı etkiliyor, sesi etkiliyor. Hani illa birazcık modifikasyona gireceğim diyorsan ve bütçe kısıtlıysa baril kalak değişimini tavsiye ediyorum. Hayır abi benim parayla ilgili sıkıntım yok, ben harcayacağım parayı diyorsan da baril kalak yerine direkt komple ağaç bir saz almayı tavsiye ederim. Barili deldirip mikrofon deliği taktırmak barilin tonuna etkili eder mi? Barilin tonuna etki etmez. Buna cevap vermiştim. Mutlaka dalga boyunda birazcık farklılık olur ama aman Allah'ım bozdu her şeyi diyecek kadar bir farklılık olmaz. Hocam dil vurmayı nasıl serileştirebilirim? Oktavlara çıkınca ses zorla çıkıyor gibi. Dördüncü kartımı kullanıyorum. Dil vurma videosunu buraya koyuyorum. Bu bir pratik meselesi. Pratik klarnet. Kendi reklamımı da yapıyorum. 7'den 70'e klarnet çaldıracağız. Fışing gibi. Bu bir şey meselesi ya. Ne derler onun adına? Çalışacaksın. Dil ona alışacak, vurmaya alışacak. Tak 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 tak. Yavaş yavaş ta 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 ta. İlk oktavda oturdu, ikinci oktav, sonra üçüncü oktav. Ondan sonra ne yapıyoruz? En başta videonu tekrar söyledim. Etüt. Etütü normal dilsiz çalıştıktan sonra bir de dilli çalışacaksın. Metronom. 60'la başlayacaksın. 65, 70, 75, 80. Bu şekilde serileşebilirsiniz. Bu da benim ders prensiplerimi tekrar döndürüyor. Videonun sonuna da klasik soruları sakladım. Hocam kaç numara kamış kullanmalıyım? Yani bu şey gibi. Bunu daha önce de söyledim. Bozulmuyor. Bozulmuyor yani. Ben 26 yaşındayım. 5 yaşından beri kendimi bilsem Ramazan programları geliyor bu arada. Şimdiden oruç tutacakların orucunu Allah kabul etsin. Bozulmuyor abi. Aynı soruyu her sene sormanın anlamı yok. Kamış konusunda da bu kullandığınız bekin açıklığıyla ve sizin rahat etmenizle alakalı. Yani İsmail Lumanovski'nin mesela 2,5 numara kamış kullandığını biliyorum. Mertcan Hoca'nın mesela 2 numara kamış kullandığını biliyorum. 1,5 numara kullananlar var. 1 var, biri tıraşlayanlar var. Bu sizin bekinizin açıklığı ve kamışınızın Sizin üfleme tarzınızla daha doğrusu alakalı. Ve şöyle bir durum da var. Mavi Kuşak, Barre, Rigotti Gold, Ramsey, Bandore, Vandoren, Vandoren Juno ve 7 tane kamış saydım. Ve bu 7 kamış birbirinden farklı bir şekilde sesi etkiliyor. Bunu deneyip kendiniz öğrenebilirsiniz. 1 numara alın, 1,5 numara alın. Hani bekiniz eğer 1.20, 1.30 açıklıkta değilse 2 numaraya çıkmanıza gerek yok. Ama 1-1,5 numara kamışları farklı markalarda alıp deneyin ve size uygun olan kamışı bulun. Maalesef bizim sazımızın da para harcanacak kısımlarından bir tanesi bu. Hemen ardından soruyu bağlıyorum. Müzisyenler çok iyi bilir. Tavlayı kandırdıma bağlıyorum. Pardon, kandırdımı tavlaya bağlıyorum. Kandırdım. Tavla, tavla beni tavla diye böyle direkt sahnede yaptığımız klasik bağlamalardan ve gıcık bağladığım bağlamalardan biridir. İllallah geldi. Hocam hangi beki almalıyım? Bu gene sizin üflemenizle, diş yapınızla alakalı bir durum. Bana kalırsa bir beki alıp, yani belirli başlı markalar var, açılan bekler var. Kimi zaman mesela ne oluyor? Açık beke de karşı değilim. Abi o da adam öyle bir ayar yapıyor ki gerçekten diyorsun ya bu benim ağzım için yaratılmış. Teşekkür ediyorum. Ama bunun yüzdelik oranı kaç? Diyorum ya, ben bu işin bilimini seviyorum. İstatistiki olarak bunu sağlamak ne kadar? Görüyoruz yani, ona açtırdım diyor adam, satıyor. Bekin kendi değeri atıyorum 1000 lirayken açtırıp satıyor, 500 liraya satıyor. Bir de üstüne mesela açılma parası veriyor. Başka bir beke denk geliyorsun. X bir hocanın açtı. Abi bal gibi bek, 1000 lira ver, 2000 lira ver, satmam sana beki diyor mesela bekin sahibi. Ama benim için temelde yapılması gereken şey şu. Mesela Van Doren'in bekleri var, Ramsey'in bekleri var, Doğan abi yeni bekler yapıyor. Bunlara mesela yönelip uzun süre çalmak gerekiyor. Oturdu artık, benim akordum oturdu, tiz seslerim oturdu, dil vurmam oturdu. Fanteziye koşmak istiyorum. İşte bir açığını alalım. Ya da açtırın abi, paranız varsa açtırın, deneyin. Başka bir hocaya bir daha bek açtırın. Ama bunlar kesin sonuç veren şeyler olmadığı için ben bek konusunda standart bekleri tavsiye ediyorum. Mesela İzmir'de Bek Dünyası, Recep abinin mesela el ayarına ben bayılıyorum. Çok gittim yanına, Allah var. Hem tatlı dilli hem güler yüzlü. Kıvanç'ım diyor, şunu bir üfler misin? Üflüyorsun. Alayım abicim diyor. Bir şey yapıyor. Tamam diyorsun ya, oldu. Bunu bir daha başka bir bekte ya da başka bir kişi de yapıyor. Adam yapıyor bu işi. Yani bu demek değildir ki açtırın bekinizi ya da illa kapalı bek kullanın. Bunu da deneyeceksiniz. Ama tavsiyem yeni başlayan biri için bekinizi alın, stabil bir şekilde çalın.
Yeni başlıyorum. Hangi klarnetle başlamalıyım? İstediğin cebine uygun herhangi bir klarnetle başlayabilirsin. Önemli olan klarneti çalmayı bilen biri gidecek, bakacak, diyecek ki Ahmet, bu klarnetin akordu güzel, bunu al abicim. Hocam benim klarnetim bakalit flüt gibi çıkıyor. Bunun bakalitle alakası yok. Benim sazı da versem, Hüsnü Şenlendirici de gelse klarneti verse ondan gene aynı ton çıkacak. En nihayetinde olay bekte, kamışta, klarnette değil, sizin çalışmanızda bitiyor. Bunun dışındaki konularda da tekrar böyle ara ara soru cevap yapıp aklınızdaki sorulara cevap vermeye çalışacağım. Hepinizi öpüyorum, hepinizi seviyorum. Hayat müzikle, müzik klarnetle güzel. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah gönlünüzden geçenleri kabul etsin diyorum. Çok böyle dindar bir insan değilimdir ama ülkemizin ve dünyamızın böyle iyi dileklere, iyi dualara ihtiyacı olduğu bir dönemdeyiz. Herkesin kalbi güzelliklerle dolsun inşallah. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.